Abdülmecit Ölçer.
2028 yılında Amerika'da gerçekleştirilecek olan olimpiyatlarda başarılı olmak istediklerini belirten Atletizm Milli Takım Antrenörü Abdülmecit Ölçer, İskenderun Gazeteciler Cemiyeti'ni ziyaret ederek destek çıkılmasını istedi.
Bu başarılar dünya şampiyonalarında, Balkan şampiyonalarında, Avrupa şampiyonalarında ve olimpiyat düzeyine kadar getirebildik.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Ufuk Aktu ve Yönetim Kurulu üyeleri tarafından karşılanan milli antrenör Ölçer'e çalışmalarında başarılar dileyen Başkan Vekili Aktu, sizlerin olimpiyatlarda başarılı olmasını canı gönülden istiyoruz dedi.
İlgili basın açıklamasında bulunacak. Hoş geldiniz diyorum. Neler ifade etmek istiyorlarsa.
Atletizm Milli Takım Baş Antrenörü Abdülmecit Ölçer, 2028 yılında Los Angeles'ta düzenlenecek olan atletizm olimpiyatlarına katılmak için çalıştıklarını ifade etti.
Atletizm Milli Takım Baş Antrenörü Abdülmecit Ölçer. 48 yıldır ben atletizmin içindeyim ve çok şükür çok büyük başarılara imza attık. Hem ülkemiz adına hem memleketimiz adına. Şu anda biz 2028 Los Angeles Olimpiyatlarına hazırlık içerisindeyiz. Şu anda hazırlanan antrenörümüz Senem Ölçer ve milli sporcumuz Emine Hatun Tuna. Şu anda o çalışmaların içerisindeyiz.
Deprem sonrasında ciddi sıkıntı yaşadıklarını belirten Ölçer, amacımız Hatay'ın tüm bürokratlarıyla birlikte yeniden ayağa kalkarak Amerika'da yapılacak olan olimpiyatlarda başarılı olmak istiyoruz dedi.
Ve inşallah diliyoruz ki Emine Hatun Tuna daha önceki yıllarda kaçırmış olduğu 2016, 2020 ve 2024 olimpiyatlarını 2028 olimpiyatlarında ülkemizi temsil edecektir.
Tesis ve altyapı konusunda eksikliğin giderilmesi durumunda bölgemizin birçok dalda başarılı olan sporcuların olduğunu dile getiren Ölçer destek istedi.
Biz Allah'ın izniyle bu işi başarabiliriz ve ben buna inanıyorum. Sadece bizim desteğe ihtiyacımız vardır. Bunu sayın milletvekillerimizden, sayın valimizden, belediye başkanlarımızdan ve bize destek olabilecek tüm kurumlardan.
İskenderun Gazeteciler Cemiyeti Başkan Vekili Ufuk Aktu ise Gazeteciler Cemiyeti olarak desteklerini her zaman vereceklerini belirtti.
Bugüne yapmış olduğu başarılı taçlandırdığı Türkiye Milli takımına yetiştirdiği sporcular başta olmak üzere tebrik ediyoruz. Tabii yıkılmış bir Hatay'dan sporcuların, atletizm alanında sporcuların çıkarak olimpiyatlara kadar taşıyabilmek tek başına olabilecek bir şey değil. Biz de gazeteciler olarak kendisine bu sesini duyuracağız. Aynı zamanda da yine hocamıza teknik anlamda, altyapıda ihtiyaçları neyse mülki amirlerin ve federasyonun da destek olmasını, bu konuda koordinatörlük gibi kısımlarda da önünü açmaları konusunda da yardımlarını bekliyoruz tabii. Biz de sesini duyuracağız.